Feyza, ne yapıyoruz bugün?
Slime yapacağız.
Kim istedi bu slime bizden?
Rana ablam.
Başka?
Ee, A Ahmet abi.
Bir de Almanya'dan değil mi?
Yusuf abi.
Selam gönder hadi onlara. Bir bay bay yap o abiler ablalara. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz önce?
Slime.
Önce bu e, tutkalı boşaltıyoruz içine.
Evet.
Hepsini boşalt, tamam mı? Bitene kadar. Hepsi, hepsi bitsin, tamam mı? Hiç kalmasın içinde. Zor mu sıkmak onu?
Hı hı.
Biraz dışarı dökülüyor sanki. Bitti mi?
Bitti.
Tamam, onu kenara koyalım. Ee, evet, bu ılık sudan çok az.
Su katacağız.
Ben katayım çünkü çok kat, çok katarsa birlikte katalım o zaman.
Ben katacağım. Ben katacağım.
Tamam, şimdi karıştır. Evet, iyice karıştır, iyice karıştır. Çok çok az kattık. Şimdi bir daha karıştır.
Elim kaşıyor.
Güzel.
Karıştırıyoruz.
Tamam. Şimdi bu suyun içine de biraz borakstan katalım mı?
Evet.
Hadi sen kat biraz çay kaşığıyla. Şunun içine katıyorsun buraya. Biraz daha kat. Biraz daha. Tamam. Şimdi bu yeterli Feyza'cığım. Şimdi bu gıda boyasından bir damla kat, tamam mı?
Tamam, bundan mı?
Hı hı, bunun içine çok az. Tamam, <laughs> ne yaptın, çok kattın. <laughs> Tamam. Şimdi bu çay kaşığıyla karıştır hadi bunu.
Tamam. Bunu mu?
Hı hı. Bayağı kırmızı olacak.
Oldu bile.
Bir bakayım, bir de ben karıştırayım. Tamam, şimdi bundan biraz biraz ilave edelim. Çok az. Sen karıştır.
Ben katacağım. Ben.
Çay kaşığıyla.
Ben katacağım.
Tamam, çay kaşığıyla katıyorsun ama, tamam mı?
Tamam.
Evet. Tamam, şimdi karıştırabilirsin.
Tamam.
Karıştır, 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 karıştır.
Oluyor.
Evet.
Slime oluyor.
Hadi iyice karıştır.
Oluyor slime.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Çok komik anne. Çok yumuşacık. Çok güzel anne. Evet.
Olduysa elleyebilirsin. Galiba olmuş.
Ben bir daha karıştıracağım.
Karıştırmaya gerek yok. Eline alabilirsin artık.
Tamam. Artık benim oldu. Yapış yapış iğrenç. Oynayabilir miyim slime'ı? Anne, Lala, Lala ablama götürmeyeceğim değil mi?
Götürmezsin. Senin o zaten slime. Bakayım mı kıvamına?
Götürmeyeceğim değil mi? Götürmeyeceğim değil mi?
<laughs> Yapış yapış Feyza bu.
Yerim götürmeyeceğim değil mi?
Evet, götürmeyeceksin. İçindekileri aldıralım mı? Böyle yaparsak içindekileri de alır. Oo. Hepsini aldı bak. Buradaki buradaki hepsini aldı tabaktakilerin.
Pembeleri.
Bu biraz koyu olmuş. İstersen bunu biraz sıvılaştırabiliriz.
Ne?
Bunu biraz daha sıvı hale getirebiliriz istersen.
Hayır.
Koyu mu istiyorsun?
Hı?
Koyu mu olmasını istiyorsun?
Evet, koyu pembe.
Böyle hadi bir uzat bir görelim. Böyle aç. Oo. <laughs> Koptu.
Elif'in gibi yaptık değil mi? Elif de böyle yaptı ama tam aynı değil değil mi?
Tam aynı değil. Bizimkisi biraz farklı oldu.
Şöyle yapacaktı. Elif böyle yaptı ama aynı yapmamışlar.
Evet.
Heh. Şöyle değildi. Evet, böyle böyle yapmışlardı ama aynı benzemiyor biraz Elif'in yaptığına.
Artık bizim de bir slime'ımız var değil mi?
Evet, hep evde kalacak. Hiç, hiç kimseye götürmeyeceğiz değil mi slime'ı?
Bak Feyza bak, eğer istersek sim alıp bunun içine sim de katabiliriz biliyor musun? Parlak parlak olur. Renkli simler.
Ama ama pembesi.
Pembe sim koyabiliriz. Başka renkler koyabiliriz.
Pembe.
Üstelik farklı renk slime bile yapabiliriz biliyor musun?
Hayır, ben pembe.
Sadece pembe mi? <laughs>
Anne üstüne pembe sim katalım.
Pembe sim alalım. Şimdi şu an evde yok. Aldığımızda katalım, oldu mu?
Baba pembe sim al. Slime'ı ben bu simleri yap yapıştıracağım değil mi? Slime kendi yapıştıracak.
Ya da yeni bir slime de yapabiliriz simle birlikte.
Hayır. Anne bu slime'ı ben pembe sim katacağım. Baba sen pembe sim al. Sonra ben de sonra ben de slime'ı pembe sim katayım değil mi? Değil mi anne?
Evet. Feyza bak, seni izleyen birisi var orada slime yaparken. Pompiş.
Babam.
Pompiş.
Pombiş.
Pompiş de baktı değil mi slime'ına?
Evet, yapış yapış oynamak ister mi?
Bilmem, sor bakalım kendisine.
Boncuk boncuk boncuk.
<laughs>
Eline bir şey yapıyor.
Eline bulaştı sanki biraz.
O da onun slime olsun değil mi?
Olabilir.
O da kendi slime. O da o bak anne, o da slime yapmış bir tane.
Bakalım iyice bakalım. Aa, evet.
Bak ben ona slime'ını nasıl yaptırdım.
Pompiş'in de slime'ı var artık.
Evet, Pompiş'in de slime oldu. Bak o da yapmış kendi slime kendisini değil mi?
Evet. Artık Pompiş'le birlikte hep oynarsınız slime'la Feyza.
Ama artık evet. Ama Pompiş'in eli kirlendi, onu yıkayalım mı?
Yıkayabiliriz ama istersen biraz daha oynasın, sonra yıkarız.
Tamam. Şunu oynasın değil mi?
Tamam.
Benimki çok büyük e, Pompiş'in slime'ından değil mi?
Hadi herkese bir bay bay yap. Kapatalım. Bay bay.